Eğer bu iki yağ iğnesi karıştıysa, şimdi başlangıç ayarına döneceğiz. Bu H yağ iğnesi yüksek hız için, bu taraf L yani düşük hız için. O yüzden bunu saat yönünde sıkılaştırıyoruz. Tam olarak yeterince sıkı olana kadar döndürmek yeterli. Daha fazla güç uygulamanıza gerek yok. Anladın mı? Burada da aynı şekilde sen de. Sen fazla döndürdün. Anladın mı? Bu şekilde yeterli. Şimdi bu H yağ iğnesini yüksek hızda bir nokta iki tur gevşetmemiz gerekiyor.
Burada yarım tur saat yönünün tersine hmm, gevşetiyoruz. Hmm, bir nokta iki tur gevşetiyoruz. Burası tur.
Hmm, biraz gevşetirsen bu sıfır sekiz tur gevşetmek demek.
Yani bir turdan az.
Burada, burada yarım tur. Bunu böyle gevşek bırakınca bu iki ayar tamamlanmış oluyor. Bu yağ burada da yağ buharı çıkarıyor. Eğer sıkı olursa o zaman bu ayar biraz daha yüksek olur. Gevşek olursa da tutar. Küçük ayarlamalar yaparken buradaki yay, e, çok sıkı olmamalı. Burası da çok gevşek olmamalı. Buradan çıkan ayar böyle olmalı. Burası da neredeyse tamam. Hmm. Burada ince ayar yapman gerekiyor mu? Hmm, hmm.